Ücretin genel anlamda global çapta uygulanmaya başlanışı yüzyıllar öncesine dayansa da bunun yasal statüye kavuşturulması ise ancak bin sekiz yüzlü yıllarla birlikte gündeme gelmeye başlamıştır. Sanayi devriminin ardından işçilerin alacağı en düşük ücret gündeme gelmiş ve burada bir standarda gidilmesi ihtiyacı hasıl olmuştur. Uzun süre yeterli ve etkin şekilde uygulanamayan asgari ücretin düzenli tatbiki ise bin dokuz yüzlü yıllar ile birlikte mümkün olmaya başlayabilmiştir. Ülkemizde asgari ücret ise bin dokuz yüz otuz altı ve sonraki yıllarda gündemimize girmiştir. Asgari ücret uygulaması nasıl ve neden çıktı? Ekonominin küreselleşmesi ve kapitalist sistemin geniş çapta zemin bulmasıyla birlikte şirketlerin yüksek kar marjı hırsları da tüm dünyada arttı. Rekabette öne geçmek isteyen şirketlerin işçi ücretlerinde kesintiye giderek tasarruf etmeye çalışmaları işçilerin hak ettiklerinden az kazanmalarına neden oldu. İşçi haklarının savunulması, emeğin sömürülmemesi, iş barışının sağlanması, asgari insani standartların korunması gibi nedenlerle global çapta asgari saat ücreti uygulanmaya başlanılmıştır. Böylece bir işçinin saatlik en düşük kazanabileceği tutar yasalarla korunmaya çalışılmıştır. Ancak bu sistemi oturtmaya çalışmak onlarca yıl almıştır. Ülkemizde asgari ücret ilk kez bin dokuz yüz otuz altı yılında İş Kanunu ile mevzuata girmiştir. Bununla birlikte bin dokuz yüz elli bir yılına kadar uygulanması mümkün olmamıştır. bin dokuz yüz elli bir ile bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında ise mahalli komisyonlar tarafından bölgelere göre farklı asgari ücretler belirlenmiştir. Bu durum iç göçü tetiklemiş ve daha yüksek asgari ücret belirlenen bölgelerin göç almasına, daha düşük asgari ücret belirlenen bölgelerin ise göç vermesine neden olmuştur. Ulusal bazda asgari ücreti belirleyen ve hali hazırda da etkinliğini sürdüren Asgari Ücret Komisyonu bin dokuz yüz altmış yedi yılından itibaren toplanmaya başlamıştır. Böylece Türkiye çapında asgari ücret belirlenerek uygulamaya konuşmuştur. Geride kalan yaklaşık altmış yılın bazı dönemlerinde yılda bir kez, bazı dönemlerinde ise yılda iki kez asgari ücret belirlenmiştir.